sizlerin müsaadesiyle 15 sene gibi bir zaman dilimi geçtiği için biraz fullulaşmış olduğu halde deprem zamanındaki olayları sizlerin müsaadesiyle biraz hatırlatmak istiyorum. Tekrardan bu anılarımızı az da olsa canlandırmak istiyorum. O zamanlar kim kötülük yaptıysa kim iyilik yaptıysa bunların bilinmesi için tarihe not düşmek diyorlar ya son zamanlarda moda oldu tarihe not düşmek için bunları söylemek istiyorum. Eğer sıkılmaz dinlerseniz kısa kısa başlıklarla o dönemleri bir anlatmak istiyorum kıymetli kardeşlerim. Allah razı olsun kardeşim. Allah razı olsun. Kıymetli kardeşlerim, deprem zamanında yapmış olduğumuz çalışmalarla ilgili birçok arkadaşımız şahsıma teşekkür düşüncelerini yönetmişlerdi. Her seferinde onlara bana teşekkür etmeyin dedim. Ve şahsıma edilen hiçbir teşekkürü hiçbir surette kabul etmedim. Adana'dan gelen Mersin'den gelen veya başka illerden gelen bir tuğlanın üstüne bir tuğla koyan kim varsa onlara teşekkür edin. Ancak benim annem, benim aile büyüklerim bu topraklarda gömülü. Ben burada doğdum. O sebeple bana teşekkür etmeyin. Dünyada görevini yapmış olan insanlara teşekkür edilmez dedim. Bu sebeple hiçbir seferinde teşekkürü kabul etmemiştim. Kıymetli dostlarım, depremin olduğu anda Ertesi gün helikopterle çocuklarım da deprem bölgesindeydi. Yani Ada Bazar'ındaydı. Helikopterle evimin bahçesine indiğimde evin duvarları yıkılmış, çocuklarımın gözlerinde çok büyük korku vardı. Onların sağ olduğunu gördükten sonra tekrardan helikoptere binip şehir merkezine doğru gitmek istediğimde çocuklarım "Bizi almayacak mısın?" diye sordular. Onlara siz şu anda hayattasınız, yaralı değilsiniz. Sizden daha kötü durumda olan insanlar var. Onlara belki yardım edebilirim diye başka bir yere gideceğim dedim ve onlara akıl vererek ekmekleri torbanın içine koyun. 3-4 gün buraya arabalar gelmeyecek. Ekmekleri bu şekilde bayatlamaz diyerek Adamozarı'nın şehir meydanına indim. Yanımda 3-4 tane arkadaş vardı. Sanki adabalarının içinde hayat durmuştu. Bir tarafta depremin altından çıkarılan şehitlerin bedenleri, vefat etmiş bedenleri, diğer tarafta yaralılar, sağ kalanların da zaten psikolojisi tamamen kaybolmuştu. Ben hemen hava çok sıcak olduğu için üstümü çıkararak not almaya başladım. Yanımdaki arkadaşlar bana dediler ki, reis Allah aşkına biraz üzgün görün. İnsanlar sana bakıyorlar. Ben kendilerine şunu demiştim. Dün akşamdan beri televizyonda ülkenin cumhurbaşkanını, başbakanını, diğer koalisyon parti başkanlarının üzüntülerini dinliyorum. Ancak onların üzüntüleri buraya hiç yansımamış. Elinde imkan olanlar için üzülmek bile bir lükstür. Elinde imkan olanlar hemen mücadeleye başlamalıdır demiştim. Ve ertesi günü 20 tane tırla yüce Allah şükürler olsun ki bölgeye girmiş. Aynı gün içerisinde Aynı gün içerisinde çocuk parklarından kuaför salonuna 25 bin kişilik lokantadan jeneratörle şehri aydınlatmaya kadar birçok tesisi bir anda hayata geçirmişti. Allah yüce Allah, Yüce Allah sizden razı olsun. Kıymetli kardeşlerim. Bu yaptığım şeyleri peş peşe anlatmış olmamdan dolayı lütfen hakkınızı helal edin. Bunu kibir için ve kendimi beğenmiş olmak için anlatmadım. Ve bunu hiçbir zaman söylemedi. Biraz sonra değineceğim bir konu var. Mehmet Akif Ersoy Üstad'dan bir olay anlatacağım. Bunu tamamlayabilmek için bu yapılanları anlatmak zorunluluğum vardı. Lütfen dediğim gibi hakkınızı helal edin. Bir gün Mehmet Akif Ersoy'la doğallantığım Safa kitabını okurken kendisinin yapmış olduğu Kurtuluş Savaşı'ndaki mücadelesinde vermiş olduğu mücadelesine bakıyordum. Yapmış olduğu şeyleri anlatıyordu bir taraftan yapmış olduğu şeyler çok gurur vericiydi. Bunu dinlerken benim de içimde bir ürperti meydana geliyordu. Ne kadar güzel şeyler yapmış. Ancak okumaya devam edince içimde şöyle bir şey meydana geldi. Tevazunun etek kemiği bürünmüş hali olan Mehmet Akif Ersoy olan acaba neden bu şekilde yaptıklarını peş peşe anlatıyor diye de içimden Allah biliyor ya geçirmişti. Daha sonra şiirinin diğer bölümüne geçmişti üstad. Orada da şöyle anlatıyordu. Saçları katranlara batmış dedeler, göğüsleri balta ile kırılmış valideler. Sanmayın ki bizde zevki şadet ile coşan bir kan var, bizde leşten daha hissiz, daha kokmuş bir can var. Hem durmayın, Tükürün çehreyi muğdarımıza, tükürün belki biraz duygu gelir ağrımıza. Yani demek istiyordu ki biz tüm bu mücadeleleri verdik ancak sizlerin saçlarınızın katranlara batmasını, göğüslerinizin balta ile kırılmasını engelleyemedik. Bu yüzden dolayı biz övgüyü hak etmiyoruz. Bu yüzden dolayı bizde zevki şadet ile coşan bir kan var zannetmeyin. Bu sebeple bize tükürün deyip bir sayfa boyunca devam ediyordu. Ben deprem zamanı Ada her gece gelip çadırda yalnız başıma oturduğumda bu şiiri dinliyordum. Ve kendi kendime diyordum ki bütün bunları yapmış olsak da inşaatların enkazının altından çıkaramadığımız cesetler var. Şehit cesetleri ağlamasını durduramadığımız çocuklar var diyordum. Ve bu motivasyonu kendime vermek için kendimi hırslandırırken daha çok mücadele nasıl yapabiliriz diye kendimi hırslandırırken o zamanki hükümetimiz bana bir tebligat yaptı. Tebligat şuydu. Yapmış olduğunuz çalışmaları kapatarak bölgeyi terk edin. 57. hükümet tarafından bu tebligat şahsıma yapıldı. 57. hükümeti Demokratik Sol Parti, Anavatan Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi oluşturuyordu. Tabii ki bu oyuna gelmedi. Onların tüm tesisleri toplayıp gitsem arkamdan kim bilir neler diyeceklerdi. Ben bütün tesisleri Kızılay'a bırakarak ayrıldım. Daha sonrasında Diyeceksiniz ki bir insana bu kötülük yapılır mı? Ancak inanın bu başlangıç anlatsam günler sürer. Tabii ki vaktinizi almayacağım. Bunun akabinde bana kara para davası açtılar. Dediler ki deprem bölgesinde harcadığın o trilyonları sen nereden kazandın dediler. Samimiyetliğimle söylüyorum. Bu basına yansımadı. Ben bununla ilgili tahkikat geçirdim. O zamanki hükümet benim hakkımda tahkikat yaptı. Ben o parayı da helal olarak kazandığımı, resmi olarak kazandığımı kanıtladım da beni mahkum edemediler. Yoksa onunla ilgili de tahkikat geçirdim. 15 sene buraya geldik. Madem bana hizmet nişanı vereceksiniz. O zaman bütün her şeyi konuşalım. Bilinmeyenler bilinsin ki gönül rahatlığıyla bunu alalım. Kendilerine, kendilerine şunu dedi. İnsanlar çok mağdur durumda. Adapazarı Devlet Hastanesi'nin ameliyathanesi çok kötüymüş. Karasu Devlet Hastanesi'nin ameliyathanesi çok kötüymüş. Ve odalar hasta ağlayamayacak durumda. İlçe sağlık ocaklarının durumu çok kötü. Ben bunların tamamını sıfırdan yaptırmaya talibim. Özel hastaneler gibi yaptıracağım. Hiçbir şey istemiyorum. Bana izin vermediler. Neden diye sorduğum zaman bölgenin insanında şahsına fazlaca sevgi oluştuğunu söylediler. Eğer ki bu hastanelerde yaptırırsam bu sevginin daha ulaşacağından korkmuşlar. Ancak hedefi gitmek için yola çıkmış olan bir küveydanı hiç kimse durduramaz. Hadi, hadi. Adı, hadi. Hadi. Başka vakıfların adı altında kendi ismi hiç geçmeden, başka derneklerin adı altında bugüne kadar hiç kimsenin haberi olmadan ve bilmeden o hastanelerin ameliyathanelerini de yaptırdım. Tüm hasta odalarını da yaptırdım. Tüm sağlık ocaklarını da yaptırdım. Samimiyetle bu konuda hiç bir yerde de söylemedi. Hiç bir yerde de önünde konusu yapmadı. Onların anlamadığı ben bu hizmetleri beni birileri seçsin diye değil. Sadece Yüce Allah'ın rızası olsun diye yaptım. Ama ancak Onlarda bu ruhu anlayabilecek hissiyat olmadığı için onlar sadece bütün her şeyi oya tevdi ettikleri için Sakarya ruhunu anlayamayacakları için bundan eksik yaşayacaklar tüm hayatları boyunca. Kıymetli <laughs> dostlarım, deprem zamanında burada çalışmaların başında duran Barış Yaşar isminde çok sevdiğim bir arkadaşımız vardı. Depremde Adapazarı'na çok emeği geçti. Adapazarı insanı vefakardı. Bir buçuk sene önce bu arkadaşımız vefat etti. Evlerinize gittiğiniz zaman bu arkadaşımızın ruhu için lütfen bir Fatiha duası okumanızı istiyorum. İyi diyeceklerinizle anın inşallah Varoş Yaşar kardeşimiz.

Kardeşlerim, kardeşlerim, size bu dünyada bütün her şeyle ilgili söz veremem. Ancak tüm samimiyetimle söylüyorum ki bir şey için söz verebilirim. Benim için ettiğiniz her duaya layık olacağım. Benim için söylemiş olduğunuz her iyi kelama layık olacağım. Ne bu dünyada ne de mahkemeyi kübrada yüzde geldiğiniz geldiğimiz zaman benim için ettiğiniz dualardan dolayı mahcup olmayacaksınız. Size bunun sözünü tüm samimiyetimle veriyorum kardeşlerim. Allah razı olsun kardeşlerim. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Şeytana da namaz kıldıracağız. İzmir'de de söylemiştik kardeşi. kardeşim. Şeytan namaz kılacak. Kardeşim, kardeşlerim. Ne öleceğiz, ne vuracağız. Zaman akıllı olma zamanı. Yeni bir dünya kuracağız. Yeni bir dünya kuracağız. Artık saf olma zamanı yok. Kimsenin bizi kullanmasına izin vermeyeceğiz. Yeni bir dünya kuracağız inşallah.